korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet, bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, Enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa, Çelik zırhlı duvar, Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma. Sakın, siper et gövdeni, Dursun, bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vadettiği günler, Hakkın, kim bilir, Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, Tanı. Düşün, altında binlerce kefensiz yatanı, Sen şehit oğlusun, incitme, Yazıktır, atanı. Verme, dünyaları alsan da, bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varlığımı alsın da hüda, etmesin. Tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki, şahadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdle bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır, ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyan sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.